Selamünaleyküm. Egea İstepne avadanlık tutucu vidanın sonuncu çeşidi elimizdeki. Her zamanki gibi kafalar standart. Civata boyları değişiyor. Bu da aşağı yukarı yarı yarıya dişli. Civatamızın boyu şöyle bakalım. Taban kısmına dayadığımızda on bir buçuk olacak. Ben ölçtüm bunları da gene de hani böyle ispatı olsun diye. on bir buçuk geliyor bu. Bu metrik sekiz geliyor. Kumpasladık. Farklı araçlara uydurmak isteyen oluyor. Onun için çekiyorum bunu. Egea'da da kesinlikle bunun alınmadan önce aracın şase numarasının bildirilmesi gerekiyor. dört çeşit, dört ayrı boy. Hiçbiri birbirine olmuyor. Egea için tekrar söylüyorum, şase numarasıyla tespit ediyoruz. Farklı araçlara uydurmak isteyenler olduğunda da bu videodan ölçülerine bakarak ürünü alabilirler. Dediğim gibi metrik sekiz, cıvata boyu da plastikten uca kadar on bir buçuk geliyor. Bu da sonuncu Egea'nın istepne sabitleme vidası.